Kalkın lan kalkın kalkın lan polis polis kalkın.
Polis!
Kalkın polis.
Kal orada kal kal. Dur.
Kıpırdama sakın. Çök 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 çök. Çök dedim sana. At silahını. At silahını at dedim.
Bak, sana kimse zarar vermeyecek.
Hep öyle diyorlar da öyle olmuyor.
Şş, tamam sakin.
Bak söz veriyorum sana. Bak. Silahımı da bırakıyorum. Sen de bıçağı bırak. Konuşalım.
Ne konuşacağız?
Biz sizi niye arıyoruz sorsana bir.
Niye lan?
Yardım etmek için oğlum. Sana da arkadaşlarına da.
O silah milah ne iş o zaman?
Senin elindeki ne iş? Oluyor mu böyle?
Hadi oğlum. Bırak şu elindekini, sakin sakin konuşalım. Yakışmıyor sana. Neydi adın senin?
Hüsam. Hüsam diyorlar.
Tamam Hüsam. Hadi bak bir kaza çıkmadan.
Ne kadar çıkacak lan? Çocuk mu var karşınızda?
Tamam tamam sakin ol.
Aa! Bırak beni!
İyi misin? Var mı bir şeyin?
İyiyim iyiyim.
Rahat dur.
Bırak beni! Bırakın beni! Hani konuşuyorduk lan?
Kes. İyisin değil mi?